Herkese merhabalar. Muazzam bir konukla karşınızdayım. İş sahibi, Ganache Event Direktörü Dilşad Aktaş stüdyomuzda.
Biz Altunizade Ganache'da yine kendi bünyemizde organizasyonlar yapıyoruz. Doğum günleri, kız isteme merasimleri, nişan davetleri, aslında pek çok etkinliğe bünyemizde yer veriyoruz.
Evet. Hı hı.
Farkımız butik sayılara hitap ediyor. Yani alt sayı limitimizin olmayışı çok büyük bir avantaj. Çünkü sektörde bu anlamda hep genelde 100 kişi ve üzeri denilir gelecek konuklar adına.
Hı. Evet.
Oysa ki biz 10 kişilik bir doğum günü yapabiliyoruz ve özel bir odada ya da 20 kişilik bir nişan da yapabiliyoruz yine özel bir odada.
Hı. Bir odada.
Kişi sayısının hiçbir önemi yok. Kendisine ait özel bir odada hizmet almak istediği zaman bunu yine misafirimizin kendi beklentisi yönünde şekillendirebiliyoruz.
Hı hı. Herkese merhabalar. Şubat ayının ilk gününde, ilk haftasında muazzam bir konukla karşınızdayım. Şu masanın güzelliğine bakmanız lazım. Yanımdaki de bir o kadar güzel. İş sahibi, Ganache Event Direktörü, etkinliklerini organize eden Dilşad Aktaş stüdyomuzda. Hoş geldin Dilşad.
Hoş bulduk Merveciğim. Nasılsın?
Ben çok iyiyim. Valla nasıl kötü olabilirim? Şu masaya bir bakar mısınız?
<laughs> Evet.
Yani şu masanın güzelliği, çikolatalar, pastalar kendiyle beraber <laughs> kendi gibi tatlılarını da getirmiş. Gerçekten muazzam görünüyor. Dilşad, bunlar ne?
Sevgililer Günü ayına girdik.
Evet.
Şubat ayı kalplerle dolu aylardan bir tanesi.
Evet.
Ve pastalarımız var bu aya özel, 14 Şubat'a özel.
Hı hı. Harika görünüyor gerçekten.
Pinyata pastamızı, çikolata pastamızı zaten sen biliyorsun.
Evet, çok seviyorum ya.
Öncesinde içinde sürprizler olan.
Bir şey söyleyeceğim.
<laughs>
Şimdi bak, şunu göstermem lazım. Bunun böyle bir çikolata olduğuna gerçekten öncelikle aldanmayın. İçinde ne yok ki? Yani bir ben eksiğim. Yakında bunun içinden de dansöz çıkar. <laughs> Pastadan dansöz çıktı derler ya. Müthiş bir sürpriz var. Bence Sevgililer Günü'ne en güzel mesajı pinyata pastayla verebilirsiniz. Ama bunun dışında Dilşad aynı zamanda Ganache'da etkinliklerde, organizasyonlarda da bulunuyor.
Hı hı. Evet.
Onlardan önce bana birazcık o konulara değineceğiz ama şu kısmı <laughs> benim ilgi alanım.
Hı hı.
Hepsi çikolata. Yani bakar mısınız arkadaşlar? Pasta, pasta, çikolata ve lütfen.
Pasta, evet.
Bu da yiyebiliyor muyum bunu Dilşat'cığım?
Evet. Evet, o da çikolatadan yiyebiliyoruz kalp.
Bunun içinden de bir şey çıkıyor mu, sürpriz falan?
İstenilir ise yapabiliriz.
Hı hı.
Yani hediyesini bize getirir öncesinde.
Öyle mi? Hı hı.
Aynı şekilde bunun da içine özel bir armağanı varsa koyabiliyoruz içine.
Hı hı. Ha, mesela bir dakika.
Tabii.
Tek taş çıkabilir mi?
İsterse çıkar.
Aa, ne güzel, harika sürprizler. Tamam Dilşat'cığım, çok teşekkür ederim. Çikolatalarını yayından sonra balıklama atlayacağız.
<laughs>
Ama şimdi biraz neler yapıyorsun ondan bahseder misin?
Tabii. Biz Altunizade Ganache'da yine kendi bünyemizde
Hı hı. Hı hı.
organizasyonlar yapıyoruz.
Evet.
Doğum günleri, kız isteme merasimleri, nişan davetleri, aslında pek çok etkinliğe bünyemizde yer veriyoruz.
Evet. Güzel. Hı hı. Evet.
Farkımız butik sayılara hitap ediyoruz.
Evet.
Yani alt sayı limitimizin olmayışı çok büyük bir avantaj. Çünkü sektörde bu anlamda hep genelde 100 kişi ve üzeri denilir gelecek konuklar adına.
Hı hı. Evet.
Oysa ki biz 10 kişilik bir doğum günü yapabiliyoruz ve özel bir odada ya da 20 kişilik bir nişan da yapabiliyoruz yine özel bir odada.
Hı hı. Bir odada.
Aynen.
Bu arada bir şey söyleyeceğim. Şimdi böyle çok mütevazi konuşuyor ama Ganache, Altunizada'daki Ganache çok büyük bir yer. Ben gittim çünkü hem de yani çok seviyorum. Kendisi zaten arkadaşım, çok yıllardır tanıyorum. Muazzam titiz çalışıyor. Yani çok güveniyorum mutfağına. Sadece pastacılık değil aslında. Yemek bölümünüz de var.
Dünya mutfağımız da var, evet.
Evet, şurası çok dikkatimi çekti sevgili izleyenler. Şunu belirtmek istiyorum. Yani başka bir yeri aradığınızda 10 kişi misiniz? Kabul etmiyoruz. 30 kişi misiniz?
Tabii.
Az geliyor. Oda oda ve tamamen VIP, size özel.
Evet.
Yani bu hiçbir yerde rastlayamadığımız bir şey.
Evet.
Kişi sayısı az olduğunda çünkü hep çoklu isteniyor.
Tabii.
O kısmı biraz bilgilendirirsek çok önemli.
Tabii. Tabii bulunduğumuz lokasyon da çok önemli. Biz hem Anadolu ve Avrupa yakasının tam ortasında merkezi bir noktadayız aslında.
Hı hı. Hı hı.
O yüzden hani bu anlamda Avrupa yakasından da çok misafirimiz gelmekte.
Çok güzel.
Dediğim gibi kişi sayısının hiçbir önemi yok.
Hı hı.
Kendisine ait özel bir odada hizmet almak istediği zaman bunu yine misafirimizin kendi beklentisi yönünde şekillendirebiliyoruz ve o hizmetimizi de verebiliyoruz.
Hı hı. Kapıda bizi böyle mi karşılıyorsunuz? <laughs>
<laughs> Evet, bu ay böyle karşılıyoruz.
Ay muhteşem.
<laughs>
Yani efendim Şubat ayı denince aklına geliyor tabii ki de.
Çanta çikolatadan.
Wow, biraz anlat.
Evet.
Sevgililer Günü geliyor.
Yani
Bu ayıcığı da veriyor musunuz bize? <laughs> Alıp götürebiliyor muyuz?
<laughs> fazla iri, 3 metre yaklaşık.
Ya müthiş. Gel buraya gelip fotoğraf çekiliyorlardır bol bol.
Tabii. Tabii. Aynen.
Fotoğraf çekilme alanı değil mi?
Fotoğraf köşemiz zaten. Hemen vale girişimizin olduğu yerde böyle bir köşe oluşturduk.
Hı hı. Evet, şimdi peki bu organizasyon dışında mesela Sevgililer Günü'nde sevgilimi aldım geldim. Var mı öyle bir organizasyonunuz? Yani o butik olarak kapatabiliyor muyum? Mesela evlenme teklifi edeceğim.
Tabii planlı, tabii her şey olabiliyor.
O tarz etkinlikleriniz de oluyor mu? Hı hı.
İşletmemizde alkol yok. Onu belirteyim.
Hı hı.
Alkol servisi ve hizmetimiz yok.
Hı hı.
Bunun dışında istenilen her türlü etkinliğe yer verebiliyoruz.
Hı hı. Hı hı. Çocuklar için doğum günü etkinlikleri de yapıyorsunuz. Çok da keyifli geçiyor.
Evet.
Hatta birçok sanatçı, isim vermek istemiyorum ama birçok sanatçının da doğum günlerini sizin yerinizde kutladık.
Kutladık, doğru.
Ben de şahidim.
Ganache işletmemiz zaten aileye hitap eden bir işletme.
Hı hı.
O yüzden çocuklu ailelerimiz Altunizade Ganaj'ı çokça tercih ederler.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü bünyemizde ebeveynler kendi içinde sohbet ederken çocukların da oynayabileceği özel bir çocuk oyun alanımız var.
Tabii ki. Harika.
Evet ve çocukların yanlarında olan çocuk oyun ablalarımız bu anlamda onlarla çok keyifli etkinlikler yaparlar ve o şekilde ailelerimiz de alakarttan istifade ederken rahat bir sohbet edebilme fırsatı bulurlar.
Ay çok iyi. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Harika. Bu gerçekten çok önemli Dilşat.
Çok.
Şimdi efendim ben de hala olduğum için <laughs> kardeşimle mesela bir yere gideceğiz.
<laughs>
Abla oranın oyun parkı var mı?
Tabii.
İlk sordukları, çocuklu ailelerin ilk sorduğu soru oyun parkı olan bir restoranta gidelim.
Aynen.
Ve sizin avantajınız şu, gerçekten oyun ablaları çok güzel ilgileniyorlar. Yani hiç aklın kalmıyor.
Kesinlikle.
Kafan rahat oluyor ve rahat da sohbetini ediyorsun. Şimdi az önce burada gelin damat gördüm.
Hmm.
Asıl düğün.com'da da okuyabilirsiniz yorumları. Kız isteme.
Evet.
Bu pandemi sürecinde mi başladı? Öncesi var mıydı?
Öncesi başladık aslında biz.
Hı hı.
5 yıldır bu hizmeti veriyoruz.
Hı hı.
Fakat pandeminin doğuşuyla birlikte maalesef Kız isteme merasimleri daha çok işletmelere taşınmaya başladı.
Harika.
Biz zaten birinci kattaki alanımızı, burası birinci kat alanımız, bir evin sıcaklığı edasında bir dekor yaptırmıştık.
Hı hı. Hı hı.
Ve burada kız istemeyi ve terasta da, burası teras alanımız, nişan davetini gerçekleştirebiliyoruz.
Çok güzel. Sadece istemeyle kalmıyor. Nişanı da yapıyorsunuz.
Hayır. Tabii aynı gün, evet. Bir saat kız istemesi için nişan davetinden bir saat önce kız istemesini yapıyoruz.
Aa, çok iyi. Hı hı.
Çekirdek aile arasında.
Hı hı.
Akabinde teras alanımızda da nişan davetini gerçekleştiriyoruz.
Hı hı. Orada rahat rahat soyunma, giyinme alanları oluyor değil mi? Damadın, gelinin vesaire. Onlara da detay verirsen çünkü çok etkili.
Kesinlikle. Aynen. Tabii tabii. Yani kız istemesi olmayabilir. Sadece nişanı da olabilir bu arada.
Hı hı. Evet.
Elbette onlara uygun bir giyinme alanları var.
Hı hı.
Dilerlerse makyözlerini de getirebilirler.
Hı hı.
Bu anlamda konforlu bir alana sahibiz.
Yeme içmeyi de zaten sizin kendi mutfağınızda leziz şeflerinizle beraber hazırlıklar yapılıyor.
Tabii. Tabii. Tabii.
Şeyi de merak ediyorum Dilşad. Şimdi bu pandemi sürecinde gerçekten birçok kişi düğününü erteledi, işte ev, kız isteme olaylarını erteledi.
Hı hı.
Bir ara çok yoğundun, yetişemiyorum dedin.
Hı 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 hı. Evet.
Bu çok onur verici tabii benim arkadaşım olduğum için.
Evet.
Keşke her işletme böyle olsa. Birçok yer kapatırken siz bu alanda uçtunuz, şükürler olsun.
Evet, evet, evet.
O süreçten de biraz bahseder misin bize?
Ya aslında tabii şöyle, hani biz ne vaat ettiysek hep onu üzerine çıktık.
Hı hı. Yaptınız. Bunun sırrı bu işte, değil mi?
Üzerine. Tabii. Yani bu işlerin çünkü manevi kısmının parayla bir karşılığı yok.
Hı hı.
Burada önemli olan gelen 100 kişi ise 100 kişinin de aynı memnuniyette ayrılması esastır.
Hı hı. Tabii.
O yüzden sevgili ekip arkadaşlarımla birlikte bunu çok iyi yönetiyoruz ve memnuniyeti bütününde, gerek yiyecekte, gerek misafirperverlikte, gerekse her türlü detayda sağlayabiliyoruz ve sağladık.
Hı hı. Hı hı. Yani tamam, şimdi güler yüz zaten bir işletmenin olmazsa olmazı.
Evet. Olmaz.
Ama çok da lezzetli. Yani ben sadece çikolata pasta yemeği değil, yemeklerinizi de çok beğeniyorum. Restoran kısmınız da var.
Hmm.
Ufak oradan da bir detay verirsen. Mesela şirket yemekleri, davetler, organizasyonlar onlar da oluyor anladığım kadarıyla.
Evet. Hepsi oluyor, aynen.
Hı hı. Menüyü siz mi hazırlıyorsunuz yoksa onların taleplerine göre mi yol alıyorsunuz? Nasıl bir ilerleme oluyor?
Aslında karşılıklı konuşuyoruz.
Hı hı.
Beklentisi mevcuttaki alakart menülerinden ilerlemek istiyorsa, alakart rezervasyonları adına konuşuyorum.
Hı hı. Hı hı.
Zaten onu konuşuyor oluyoruz karşılıklı. Ama organizasyonlarda halihazırda menülerimiz var.
Hı hı. Hı hı.
Ve bu menülerden seçim yapıyor. Ama revizeler yapmak isterse çiftimiz elbette buna açığız. Çünkü bizim dünya mutfağımızda evente özel, kişi sayısına özel bir hazırlık yapılıyor.
Hı hı.
O yüzden önemli olan burada ailenin memnuniyeti esas, istedikleri revizeleri her türlü gerçekleştirebiliyoruz.
Hı hı. Hı hı. Kesinlikle. Tamam, çok azıcık şimdi izleyiciler için. Şimdi böyle görenler kalite var, şıklık var, muazzam bir lezzet var.
Hı
İnsanlar ilk etapta korkuyorlar. Burası kesin çok yüksek meblağlardır.
hı hı hı.
Yani yüksek paralar istenir. O konuda böyle ne söylemek istersin? Çünkü ilk bir ön yargı oluyor.
Hı hı.
Çünkü kaliteli hizmette her zaman çok yüksek meblağlar isteniyor. Ama sizinki gerçekten fiyat olarak da uygun.
Hı hı.
Yani şu pandemi sürecinde özellikle herkesin cebinde bir akrep oldu.
Tabii, tabii.
Bu konuyla ilgili ne söylemek istersin?
Ya aslında şöyle, hani pahalı, çok pahalı değiliz. Bu biraz da konuma da bağlı değişiklik gösterebilen bir durum biliyorsun.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ortalama bir bütçe aslında zaten 50 kişilik, 60 kişilik en fazla ağırlayabildiğimiz kişi sayısı 120 kişi olabiliyor.
Hı hı. Hı hı.
O yüzden sektörde biz bu anlamda çok pahalı değiliz.
Hı hı. Hı hı.
Evet, ucuz da değiliz.
Değil, evet.
Çünkü kaliteli ürün, kaliteli hizmet var ama orta seviyede olduğumuzu söyleyebilirim.
Olmaz. Hı hı. Tamam, bu yeterli çünkü şimdi gelmeden önce diyorum ya Dilşat gelecek, Ganache'ın event etkinlikleri, organizasyonu işte falan anlattım.
Evet. <laughs>
Hemen soruyorlar ya biz bunu gördük, Düğün.com'da da çok güzel yorumlarınız var çünkü orayı da soracağım size.
Evet. Aha.
Bunlar tabii çok mutlu ediyorlar.
Çok.
Ama hemen artık eskiden şu ekonomik durumda nasıl ki işte yağ, bala, suya zam geliyor.
Tabii.
Ama sen o zamı buraya yansıttığında sıkıntı oluyor.
Evet.
Ama o taraf bir zamlanıyor değil mi yani?
Tabii.
Her şeyin bir bedeli ve karşılığı var.
Tabii.
İnsanlar artık hemen şeyi soruyor Dilşat'cığım. Tamam da bütçesine. Maalesef o raddeye geldik.
Hı hı.
Ya iyi midir, eğlenir miyiz'i geçiyorlar artık.
Hı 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 hı. Hı hı hı.
Herkes kıyır kıyır artık ekonomiye doğru bütçesini düşündüğü için ben de o yüzden sordum. Ben biliyorum çok kaliteli ve lezzetli, her şeyini de yani gönül rahatlığıyla da araştırıp bakabilirsiniz. Düğün.com'a gelirsek oradaki yorumlarla ilgili mutlu oluyorsun değil mi? Böyle okudum, müthiş.
Çok oradaki yorumlar, evet, yani çok değerli benim için.
Hı hı.
Çünkü gerçekten gelinlerimin kendi düşünceleri. O yüzden her birine bu vesileyle teşekkür ediyorum. <laughs> Evet, hizmet vermiş olduğum tüm gelin ve damatlarıma teşekkür ediyorum.
O kameraya. <laughs>
Değerli yorumlarınızdan ötürü. İyi ki varsınız. Ve hala biliyor musun görüşmeye devam ediyoruz pek çoğuyla.
Ya evet, biliyorum.
Evet, yani işte video görüntüsünü yayınlamamıza izin veren Özge örneğin sağ olsun.
O videoyu bir daha alabilir miyiz Pınar'cığım?
Özge Hanım çok değerli.
Hı hı.
Keza Volkan Bey de aynı şekilde.
Hı hı.
Her biriyle görüşmeye devam ediyor.
Bir de çok keyifli bir iş ya.
Evet.
Gözleri doluyor şu anda.
<laughs> Ama her nişanımda aynı heyecanı kendi nişanımmış gibi yaşıyorum gerçekten.
<laughs> Sanki sen evleniyorsun.
Çünkü sahipleniyorum.
E tabii. Başarı bunu getiriyor zaten.
Sahipleniyorum. Kesinlikle.
Ama gerçekten ya Özge ile eşi neydi demiştiniz?
Evet Volkan Bey.
Volkan Bey'e çok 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 büyük mutluluklar diliyorum. Bir de şöyle bir duyum aldım. Ganache'da kız isteme yapan nişanlanan ömür boyu mutlu oluyormuş. Bak sen şimdi.
<laughs> Harikasın.
<laughs>
<laughs>
Ya Dilşad yüreği dilinde olan biri, çok eski tanıyorum. O yüzden de sormak istiyorum. Ganache'ın bu sektörde doğuşu ne zaman oldu ben biliyorum ama izleyicilere anlatır mısın?
Evet. Evet. Ganache'ın doğuşu 2007 yılında sevgili eşim Adem Aktaş beyefendi <laughs>
Selamlar olsun Adem Bey. <laughs> Hürmetler.
aracılığıyla bizim ana işimiz pasta.
Evet.
Biz pastacıyız Merveciğim, biliyorsun.
Evet.
Buradaki fiziki şartlarımız bu etkinlikleri yapabilmemize izin verdiği için yine başında biz olarak yapmış olduğumuz bir hizmet ama ana işimiz pasta, çikolata, kurabiye, baklava, börek, her şey.
Oh oh, her şey.
<laughs> Evet, evet,
Kahvaltıya da gelin. Bak, bir kahvaltı sofrası var. Geçenlerde ben bütün sülaleyi aldım. Bana çok güzel VIP bir oda hazırlamış canım arkadaşım.
evet.
<gasps> Aman Allah'ım, herhalde dedik biz akşama çıkacağız buradan.
<laughs> Çok eğlendik o gün.
Yok yok. Kahvaltı günlerini mutlaka gidin. Bir de istediğiniz müziği, sanki kız isteme gibi oldu bizimki de.
Ya evet, özel odadaydık ya, o sebeple öyleydi.
Eller havayaydık o gün yani. Evet, rahat. Her şey için teşekkür ederim. Peki bunun dışında tamam pasta çikolata bünyede başka atladığımız hizmetleriniz var mı?
Çocuk oyun alanı kısmı çok önemli.
Hı hı.
Çocuklu aileler Ganache'ı kesinlikle tercih etmeli.
Hı hı.
Son derece çocukları etkin bir şekilde oyun oynayabiliyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Bu çok değerli. Ben de bir anneyim biliyorsun.
Dur, gireceğiz oraya. Bilinmeyenler bölümümüz var daha. Bir şey söyleyeceğim. İki çocuk annesi ya. Bakar mısın fiziğe? Manken. Bir de mesleğine bak yani.
<laughs>
Bu meslek ve şu beden. Muazzam.
Bu biraz genetik bir şey sanırım.
Ya Dilşat, bunun sırrını soracağım sana.
Annemin genleri.
Ne yapıyorsun kız sen? Hadi biz bizeyiz, tüyo ver.
<chuckles>
Senin gibi bayanlar, yani iki çocuk gerçekten.
Evet.
Ve çocuklar büyük.
Küçüğü 8 yaşında, evet, büyüğü 12 yaşında.
Maşallah. Ne güzel.
Çocuklarım büyüdü ama reflekslerim hala yerinde.
Hı hı. Sen hiç büyümedin. Büyüme de zaten, boş ver.
<chuckles>
Ne büyüyeceksin bu dünyada. Sözünü kestik hayatım. Bir önceki konuya, sonra bilinmeyenlere geleceğim zaten.
Aynen, 15 yılı sektörde devirdik.
Hı hı.
Pastacı olarak sektöre girdik ve 5 yıldır merkez mağazamız Altunizade'de hizmete.
Hı hı. Hı hı. 5 yıldır yapıyorsunuz.
Evet, hem imalathanemiz kendi bünyemizde, yine kendi bünyemizde açık dünya mutfağımız.
Hı hı. Kaç çalışan var orada Dilşat?
Evet, işte o kısmı Adem'e sormalısın. <chuckles>
Kaç çalışan var? Garsonundan, valesinden, mutfağından, şefinden, aşçısından, komisinden.
Çok kalabalığız.
Yani siz kocaman bir ailesiniz.
Ya görünmeyen bir kısım da var imalatlar kısmında.
Evet, evet.
O yüzden evet, sayımız oldukça yüksek.
Bu organizasyonların işleyişiyle ilgili söylemek istediğin, eklemek istediğim şeyler var mı? Sonra da 14 Şubat Sevgililer Günü geliyor ve artık pinyata pastayı kıracağım.
Hı hı.
Kırmadan önce çikolatayı kıracağız efendim. Hep beraber kıracağız. İşleyiş, organizasyon, bununla ilgili söylemek, eklemek istediğim bir şeyler var mı hayatım?
Sayınız kaç kişi olursa olsun bu anlamda alt limitimizin olmadığının altını tekrardan çiziyorum.
Hı hı. Evet, bu önemli.
Evinizin konforunda, rahatlığında, samimiyetinde, sıcaklığında bir ortamımız var.
Hı hı. Hı hı.
Ganajda hizmet alıp da memnun ayrılmama şansınız yok. Kesinlikle.
Ben şahidim, aramızda kalsın. Ben şahidim, çok memnunum. Şu pinyatayı kıralım mı Dilşat?
Kıralım hadi.
Ya bakar mısın ne kadar değişik yani. <laughs> Öncesinde efendim <laughs> kimileri böyle kafasına kafasına kazımak istiyorsa önce onu yapıyorsunuz.
Bir tokmak. <chuckles>
Şaka bir yana. Gerçekten 14 Şubat'la ilgili bilgi vermek ister misiniz? Şu güzelim kalp çikolatayı kırmadan önce belki bir şey söylemek istersin.
Ya hani son dakikaya kalmasınlar siparişleri noktasında.
Görünüyor değil mi?
Öncesinde sipariş verirlerse hani hazırlıkları yapılmış olunur.
Hı hı.
Özel bir hediyeleri varsa içine koyabiliriz, bize güvenle teslim edebilirler o noktada.
Evet. Hı hı.
Eğer sona kalırlarsa da tezgahta ne varsa o gider.
Sona kalmayın. Bak duydunuz.
<chuckles>
Zaten yani bayağı bir şu anda doluluk var biliyorum.
Evet.
Biz yayın öncesi Dilşat'la da konuştuk. Efendim bunu alıp kıracağız. Şimdi kız arkadaşına illa şey yapman da gerekmiyor değil mi? Onu da söylesene Dilşat. Küstüler diyelim ki.
Hı hı hı.
Barışma notu da çıkar mı içinden?
İstediğiniz her şeye çıkar. Burada bir not var sana mesela.
Bana.
Evet.
Hadi ama kırıyorum o zaman.
Hadi bakalım.
Sert mi vurayım? Nasıl sert vuruyorum? Buyurun.
Canı nasıl istiyorsa, evet.
Tamam. Şimdi bunu şey diye de hayal edebilirsiniz. Böyle çok öfkelisin falan ya hani. <laughs> Diyelim ki kapı çaldı, bu pasta, çikolata geldi. Hadi bakalım kırıyorum. Ay çok. Ya bir şey söyleyeceğim. Bakar mısın ama içinde bir sürü şey var.
Evet, bir sürü şey var.
Aman Allah'ım. Bunların hepsi yeniyor bu arada arkadaşlar. Bir daha şurayı da kıralım.
Evet.
Evet, şimdi göstermek istiyorum. Notu da alacağım içinden. Şimdi kırdım. Bu çikolata yer misiniz efendim? Buyurun lütfen ikram edelim. Kendi malınız gibi tüketebilirsiniz.
<laughs> Şöyle açalım. İçindekileri de gösterelim.
Ha,
Evet.
bu ne ya? Dilşat bu ne? Bu ne?
Evet.
Notu okuyacağım.
Aha.
İçinde minik kalpler var. Çok güzel.
Çikolatalar, drajeler.
Çikolata kalp. Kalbin içinden kalp çıktı.
Evet.
Ya muazzam. Ve işte vallahi yutkundum şu anda.
Sürpriz not.
Bir tane yesem ayıp olmaz değil mi?
<laughs> Lütfen. Aa, tabii ki.
İzleyiciler bakın ne yiyorum. İşte şeker bile var. Badem şekeri, çikolata kaplı.
Evet. Evet.
Kusura bakmayın.
Spesiyel çikolatalar.
Şimdi işte bu kısım en önemli kısım. Notumu açıyorum efendim.
Evet. <laughs>
Şöyle bir şey çıkıyor. Okuyacağım. Görünüyor değil mi? Üniversite TV, Merve Tanrıverdi ile bilinmeyenler. Merveciğim, yeni programın hayırlı olsun. Çok başarılar diliyoruz aşkla. Bir de tarih atmış. Çok teşekkür ederim Dilşat.
Canım benim. Zaten başarılısın biliyorum ama tekrar bunu dilemek istedim.
Hayatın insanları mutlu etmekle geçiyor.
Evet.
Ne güzel böyle bir işin içindesin.
Teşekkür ederim.
Sizin gibi insanlar iyi ki var. Özellikle bu süreçte yani çok lezzetli. Yani kişiler şu anda bunu gördükten sonra eminim akın edeceklerdir. Sana nasıl ulaşabilirler? Ne yapmaları gerekiyor? Şu kameraya söyleyebilir misin?
Evet, Ganache.com.tr web sitesinde iletişim bilgilerimiz var. Bizzat Ganache Event adına bana ulaşmak isterlerse Dilşat A. Aktaş Instagram sayfamdan ya da Ganache Event Instagram sayfamdan bana ulaşabilirsiniz. Her türlü konuda sizlere seve seve yardımcı oluyoruz.
Pastaya bakar mısınız? Bir şey söyleyeceğim Dilşat. Mesela en büyük, en fazla kaç kişilik pasta oluyor aşkım?
Onda sınır yok.
Bunu böyle kat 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 boyun kadar yapabiliyor musun gerçekten?
Yapabiliriz tabii. Yani şöyle aslında görsel bazda şov bir pasta isteniliyorsa her katı gerçek pasta olmak durumunda da değil.
Hı hı. Heh, ben onu duydum, o yüzden sormak istedim.
Tabii, tabii, tabii.
Maket oluyormuş galiba.
Yani örneğin 40 kişilik bir pasta istiyordur da istediği görsel ama daha devasa bir şeydir. Alt zeminler ya da bunu şeflerimiz tabii daha iyi bilir.
Hı hı.
Maketle birlikte yapabiliyoruz.
Duydunuz bak. Düğün, sevgililer günü, bayram, seyran, organizasyon, kız isteme, kahve içme.
Doğum günleri, her türlü.
Bir boşanma yok değil mi? Allah korusun. <laughs> Boşanma pastaları da var. Söylesene. Var mı? Yaptınız mı hiç?
Yok, hayır canım.
Yapıyorlar boşanma.
Onu ilk defa duyuyorum.
Damadın kafasını atıyorlar aşağı, yemin ediyorum. <laughs> Buraya da frambuaz koymuşlar. Damadın kafası yok. <laughs> Artık kutlamaya da başlamışlar.
Ben şok yalnız.
Boş.
Vallahi ilk kez duyuyorum.
Gerçekten mi?
Evet.
Bak yaz boşanma pastaları var. Neyse biz o kısma bakmıyoruz şekerim.
Aynen, ilgilenmeyelim.
Yuva yapanın yuvası olur diyelim. Daim olur, mutlu olur.
Evet, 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 evet.
Son olarak toparlarsak Merve Tanrıverdi bilinmeyenlerde de sana şeyi sormak istiyorum. Bu güzelliğin sırrını da bir anlat, sonra kapanışa geçeceğiz.
Yani dediğim gibi genetik, sevgili anneme.
Bana şimdi hiç öyle yare genetik menetik deme. Yemiyor musun Dilşat ya?
Gerçekten şimdi hamur işlerini tüketmediğim doğrudur.
Heh, bize bunlarla gel.
Evet, yani ama bu yemek kültürü de yine aileden geliyor en nihayetinde.
Söyle, doğruları alalım lütfen. <laughs> Evet.
Evet, sevgili eşim pasta üretimi yapan bir eşim var ama hani <chuckles> kutlamadan kutlamaya hani yiyen birisiyim.
Hı hı. Hı hı. Evde de yapıyor musunuz?
Her gün bir pasta olsa da yesem demiyorum.
Hı.
Sütlü tatlılar genelde, sütlaç gibi böyle hani sütlü tatlıları tercih ediyorum.
Evet. Hı hı. Harika.
Onun dışında işte senin gibi kahvemin yanında çikolata bir adet gibi.
Bir tane falan değil mi? Fazla değil.
Tabii yani aynen. Sonuçta hani evet tatlısız da olmaz.
Hı hı.
Tatlı tüketmeliyiz.
Denge, her şey denge.
Yani çocukların doğum günü var, kutlamalar var ama ölçülü.
Hı hı. Evet.
İşte o gün pasta yiyorsak başka bir şeyi yememek lazım gibi. Tabii tabii aynen.
Dengeliyorsun. Harika.
Aynen.
Evde yemek yapıyor musunuz ya da pasta masta bir şeyler?
Ay yapıyorum. İyi, iyi
Eşin yapıyor mu? Adem Bey giriyor mu mutfağa mesela?
girer.
Yapar mı?
<chuckles> Ama kahvaltı kısmında evet.
Peki pasta?
Pazar kahvaltılarımız.
Pasta falansa ay bugün de bir kek yapayım dediğin oluyor mu? Çünkü yani zaten kekin bir sürü çeşidi var yani.
Evet.
Nasıl yapıyorsun onu?
Benim öyle bir merakım yok.
Tamam kek olmasın kız, poğaça olsun bari.
Kızımın. Yani hani onu kızım, büyük kızım yapıyor.
Poğaça moğaça falan. Yapıyor mu?
Evet, o meraklı. Büyük kızım yapıyor.
El becerisi kimden geldi acaba?
Melek
Anne, babadan, babaanneden falan mı?
babadan. Babadan.
O taraftan mı?
Tamamen babadan gelme.
Baba.
Evet, evet. Evet, evet.
Gerçekten.
İlgisi var.
Aile şirketi evde yapıyor o zaman.
Aynen. Kendisi yapıyor, evet. Kendisi yapıyor.
Harika.
Yani bizi donattın. Kendi güzelliğin,
Evet, yayından sonra lütfen tadın.
yani kendi güzelliğin gibi hepsine kendi güzelliğinden katmışsın. Adem Bey'e çok teşekkür ediyoruz. İyi ki geldin. İyi ki yani bu yoğunluğunun 14 Şubat öncesi işte düğün, nişan, kız isteme olaylarında çok yoğunsun biliyorum.
Evet.
Bize zaman ayırdın. Bu programda beni de yalnız bırakmadın.
Teşekkür ediyorum.
Harika lezzetlerinle beraber geldin. Çok teşekkür ederim. Son olarak söylemek istediğin bir şey varsa sana nasıl ulaşabilirler söyledin.
Evet.
Eklemek istediğin, bu kamera senindir bir tanem. Şu tarafa doğru.
Öncelikle sana söylemek istiyorum.
<laughs>
Beni Ganache'ı temsilen bizi davet ettiğin için çok teşekkür ederim.
Ne demek, her zaman.
Çok incesin, çok zarifsin.
İyi ki varsınız.
Seninle yayında olmak beni de çok mutlu etti.
Aynı şekilde. Çok teşekkür ederim.
Tekrardan teşekkür ediyorum.
Her zaman kapımız sizlere ve Ganache ailesine açık. Bir gün kız isteme kolu koyup gelin burada yapalım hepsini böyle.
Sağ olun.
<laughs> Yayına gelelim ya da biz ekiple gelelim.
Olur, olur.
<laughs> Çok sağ ol.
Evet, tüm ailelerimiz adına, çocuklu ailelerimiz ve çiftlerimiz, gelinlerimiz, damatlarımız, butik hizmetler almak istediğiniz noktada bizlere ulaşabilirsiniz.
Kamera sende hayatım.
Size her türlü konuda her zaman yardımcı oluyoruz. Olmaya devam edeceğiz. Damak tadınız ganache olsun efendim.
Harika. Efendim Merve Tanrıverdi ile Bilinmeyenler programı aynı hızla devam edecek. Bugün lezzetlere doymayacağız. Birazdan MasterChef'teki eski yarışmacılardan Erkan burada olacak ve bize vejetaryen harika tarifiyle gelmiş. Ben de çok merak ediyorum. Birazdan yayındayız. Yerinizden ayrılmayın. Görüşeceğiz.
Merve Tanrıverdi. Merve Tanrıverdi. Merve Tanrıverdi ile Bilinmeyenler.